Sevgili masalsever dostlarım, masallar alemine doğru yola çıkıyoruz. Masallarla ruhunuzu dinlendirerek huzurlu uykulara dalmak için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir Perinin Masalları ile keyifli dinlemeler. Kraliçe Kuik. Evvel zaman içinde bir kral vardı. Ama günleri sayılı, her fani gibi bu kral da vakti gelince öldü. Tüm ömrünü müsriflikle geçiren bu kral tam da zamanında göçmüştü bu dünyadan. Tebaası onun yokluğuna pek kolay alışacaktı doğrusu. Babasından ağzına kadar para ve mücevher dolu bir hazine kalmıştı. Oysa aptal kral bütün ömrünü sefahatle geçirerek bu mirasın her kuruşunu sağa sola savurup servetini tüketmişti. Sonra da halkını yoksulluğa sürükleme pahasına ağır vergilere bağladı. Ama onlardan aldığı paraları da aynı müsriflikle yiyip bitirdi. Ardından da saraydaki bütün eski mobilyaları satmak zorunda kaldı. Gümüş ve altınlarla bibloları elden çıkardı. Kıymetli halıları, dekorları ve hatta kendi gardırobunu bile sattı. Yırtık giysisini örten, kirli ve güvelerin yediği benekli kürkten başka bir şey kalmadı üstünde. Sattığı bütün eşyalar karşılığında aldığı parayı da har vurup harman savurdu. Ömrünü sefahatle geçirmek nedir diye sormayın hiç. Tek bildiğim şey bunun elinizdeki paradan kurtulmanın harika bir yolu olduğu. İşte bizim müsrif kral da böyle yapmıştı. Sonra kraliyet tacındaki muhteşem mücevherler ve asasının tepesindeki küreyi kopartıp sattı. Aldığı parayı hemen harcadı. Sefahat sürmek böyleydi işte. Ama nihayetinde bütün kaynaklarını tüketmişti. Tacını satamazdı. Çünkü kraldan başkasının taç takmaya hakkı yoktu. Sarayını da satması mümkün değildi. Çünkü orada ancak ve ancak kral yaşayabilirdi. Bu yüzden son çare olarak boş bir sarayla yetinmeye karar verdi. Maun karyolasıyla güvelerin yediği benekli kürkünü ve ayakkabılarını çıkarmak için oturduğu küçük sandalye dışında eşya kalmadı koca sarayda.
İçine düştüğü bu sıkıntı yüzünden ufak tefek ihtiyaçları bile vezirinden borç istemek zorunda kalıyordu zaman zaman. Ama vezirin de fazla parası yoktu. Kralına böyle akılsızca düşmanlık yapmış biri muhtemelen kendi geleceğini de mahvedecekti. İşte böyle bir hayat sürmüş ve artık uğruna yaşayacağı hiçbir şey kalmamış olan kral aniden ölüverdi. Parçalanmış krallığını, güvelerin yediği kürkünü ve çıplak tacını 10 yaşındaki oğluna bıraktı. Krallık sırası ona gelene kadar hiç umursamamış olan çocuğa kimsenin imrendiği yoktu. Ancak kral olunca önemli biri olarak kabul gördü. Ardından siyasetçiler ve dal kavuklar genç prens için ne yapabileceklerini tartışmak üzere vezirin önderliğinde toplandılar. Parası dayanmadığı müddetçe eski kralın sefa içinde yaşamasına yardım etmişlerdi ama artık yoksullaşmışlardı ve çalışmayı gururlarına yediremiyorlardı. Bu yüzden küçük kralın hazinesine para geçirecek bir plan düşünmeye çalıştılar. Böylece eski tas, eski hamam yaşayıp keyiflerine bakabileceklerdi. Toplantı sona erince vezir, bahçede topaç oynayan genç kralın yanına gelip dedi ki, "Majesteleri, krallığınızı eski güç ve ihtişamına kavuşturmanın bir yolunu düşündük." "Pekala," diye cevap verdi majesteleri. Umursamaz bir tavırlaydı. "Nasıl yapacaksınız bunu?" "Sizi varlıklı bir hanımla evlendirerek," diye cevap verdi vezir. "Beni evlendirmek mi?" diye bağırdı kral. "Ben daha 10 yaşındayım." "Biliyorum, çok üzücü bir durum bu. Ama majesteleri, büyüyeceksiniz ve krallığınızın geleceği için bir eş gerekiyor size." "Bir anneyle evlenemez miyim?" diye sordu zavallı küçük kral. Bebekken kaybetmişti annesini. "Asla olmaz," dedi vezir. "Bir anneyle evlenmek kanun dışıdır. Uygun olan şey bir karınızın olmasıdır." "Peki, sen kendin evlensen onunla olmaz mı?" diye sordu majesteleri topacını çevirerek. Vezirin ayaklarını atmaya hazırlandı. Topacın hedefi olmaktan kurtulmak için zıplayıp kaçacak mı diye vezirin tepkisini beklerken hınsırca gülmekten kendini alamıyordu.
Açıklamama izin verin, dedi vezir. Meteliğe kurşun atıyorsunuz ama bir krallığınız var. Kral bir çocuk bile olsa sırf kraliçe tacını giyebilmek için servetini vermeye hazır pek çok zengin kadın var. Bu yüzden en yüksek parayı ödeyen hanımı Kuyuk kraliçesi yapmaya karar verdik. İlla ki evleneceksem, dedi kral bir süre düşündükten sonra, zırh ustasının kızı Niane ile evlenmek isterim. Ama o kız çok fakir, diye cevap verdi vezir. Dişleri inci, gözleri zümrüt, saçları sırma, dedi küçük kral. Doğru diyorsunuz majesteleri. Ama karınızın serveti lazım bize, unutmayın. İnci dişlerine söküp zümrüt gözlerini çıkardıktan, o sırma saçlarını kazıdıktan sonra Niana'nın gücü size bakmaya yetecek mi bir düşünün. Çocuğun tüyleri ürperdi. Nasıl istiyorsan öyle olsun, dedi çaresizce. Yalnız bulunduğunuz kız çok zarif ve iyi bir oyun arkadaşı olsun. Elimizden geleni yaparız, diye cevap verdi vezir. Sonra Kuik'in küçük kralının bir eş aradığı haberini bütün komşu krallıklara yaymak için gitti. Küçük kralla evlenmek için o kadar çok kişi başvurmuştu ki çocuğu açık arttırmaya çıkarmaya karar verdiler. En fazla parayı kim verirse kraliçe o olacaktı. Belirlenen günde bütün çevre krallıklarından hanımlar gelip sarayda toplandılar. Vezir sabah erkenden saraya geldi. Kralın yüzünü yıkayıp saçlarını tarattı. Sonra tacın içine eski gazete kağıtlarından doldurup majestelerinin küçücük başına uyacak hale getirdi. Pek sefil bir taştı bu. Bir zamanlar mücevherlerin süslediği kısımlarında irili ufaklı delikler vardı. Oraya buraya atıldığından iyice eskiyip yıpranmıştı. Ama vezirin dediği gibi kral tacıydı bu ve açık attırmaya çıkarıldığı bu özel günde küçük kralın tacını takması gerekiyordu. İster kral, isterse fakir çocuğu olsun, bütün yaşıtları gibi majesteleri de üzerindeki kıyafetleri yırtıp parçalamıştı. Dolayısıyla o şekilde taliplerinin karşısına çıkamazdı. Ama yenisini alacak tek kuruş yoktu. Bu nedenle vezir, küçük kralı babasının eski benekli kürküne sarıp bomboş salonun ortasındaki sandalyeye oturttu.
Etrafı saray eşrafı, siyasetçiler ve dal kavuklarla doluydu. Bunların hepsi de çalışmayı gururuna yediremeyen ya da tembelliğinden çalışmayan insanlardı. Sayıları da bir hayli fazlaydı ve tahmin edebileceğiniz gibi heybetli bir görüntü oluşturmuşlardı. Sonra salon kapıları açıldı. Kuik kraliçesi olmaya can atan zengin kadınlar içeri akın ettiler. Kral endişeyle onları izledi. Küçük krala göre bu kadınların hepsi büyük annesi olacak kadar yaşlı ve krallık tarlalarına korkuluk olup kargaları kaçıracak kadar da çirkindi. Bunun üzerine bütün hevesi kaçtı. Fakat zengin kadınlar sandalyesine çömelmiş zavallı krala bakmadı bile. Hemen vezirin başına toplandılar. Zira açık arttırmayı o yönetmekteydi. Kuik kraliçesi, tacı için ne kadar teklif ediyorsunuz diye sordu vezir yüksek sesle. Taç nerede? Diye sordu titiz ve yaşlıca bir kadın. 9. kocasını daha yeni toprağa vermişti ve milyonları vardı. Şu an elimizde kraliçe tacı yok, diye açıkladı. Ama en yüksek fiyatı veren tacı takmaya hak kazanarak istediği türden taç yaptırabilecek. Aa, anladım, dedi titiz ve yaşlıca kadın. Sonra ekledi. Ben 14 dolar veriyorum. 14.000 dolar, diye bağırdı ekşi suratlı bir kadın. Sıska ve sırık gibi uzundu. Her tarafı buruş buruştu. Buz tutmuş bir elmaya benziyor, diye geçirdi içinden küçük kral. Müzayede artık şiddetli bir hız almıştı. Teklifler milyonlara doğru çıktıkça yoksul saray halkının yüzünde güller açıyordu. Küçük kral sayesinde güzel bir servete kavuşacağız, diye fısıldadı içlerinden biri yanındaki arkadaşının kulağına. Bunca parayı harcamasına yardım etmekten çekinmeyiz elbet. Kral endişelenmeye başlamıştı. Birazcık naif ya da hoş görünen kadınlar paraları yetmediği için teklif vermeye bırakmıştı. Buruşuk sıska kadın ne pahasına olursa olsun tacı elde etmeye ve böylece küçük kralı kucağına almaya kararlı gözüküyordu. İhtiyar kadın öyle heyecanlandı ki başındaki peruğu kaydı. Takma dişleri de çıkıp duruyordu. Bu görüntü kralı çok korkutmuştu ama kadın vazgeçmiyordu. Nihayet vezir yüksek sesle açık arttırmanın sonucunu açıkladı.
3.900.624 dolar ve 16 sent karşılığında Mary Ann Brotsidela Porkus'a satılmıştır. Ardından ekşi suratlı kadın parayı nakit olarak oracıkta ödedi ki bu da anlattığımız hikayenin bir masal olduğunun ispatıdır. Kral bu çirkin mahlukla evleneceğini düşününce kendini öyle kötü hissetti ki ağlayıp sızlanmaya başladı. Bunun üzerine kadın çocuğun kulaklarına bir fiske attı. Ama vezir, müstakbel kocasının herkesin içinde cezalandırdığı için kadını kınadı. Henüz evli değilsiniz. Yarına kadar bekle. Hele şu düğün yapılsın bakalım. O zaman istediğin kadar döversin kocanı. Ama şu an için halkın bunun bir aşk evliliği olduğunu düşünmesini istiyoruz. Zavallı kral o gece çok az uyuyabildi. Müstakbel karısından çok korkuyordu. Zırh ustasının kızıyla evlenme fikrini de aklından çıkaramamıştı. O kız tam akranıydı. Sert yatağında döndü durdu. Ta ki ay ışığı pencerede içeri sızıp çıplak zeminde büyük bir beyaz bir çarşaf görüntüsü oluşturana dek. Nihayet yine dönüp durduğu sırada eli maun karyolanın başucundaki gizli bir yaya çarptı. Bir çıt sesinin ardından küçük bir bölme açılıverdi. Kral sesi işitince başını kaldırıp baktı. Açık bölmeyi gördü. Parmaklarının ucundan yükselerek elini uzattı. Katlanmış bir kağıdı çekip aldı. Tıpkı bir kitap gibi pek çok sayfadan oluşmaktaydı. İlk sayfada ise şu yazıyordu. Kral müşküle düşünce bu kağıt katlanmalı ve arzusuna mazhar olmak için bu kağıdı yakmalı. Pek güzel bir şiir sayılmazdı bu. Ama kral ay ışığının aydınlığında bu dizeleri okuduğunda kalbi sevinçle doldu. Müşkül durumda olduğum şüphe götürmez, diye haykırdı kendi kendine. Şu kağıdı hemen yakıp neler olacağını bir göreyim. Kağıdı yırtıp kitabın geri kalanını gizli yerine geri koydu. Sonra kağıdı ikiye katlayıp sandalyesinin üzerine koydu. Bir kibrit çakıp ateşe verdi. O küçücük kağıttan berbat bir duman çıkmaya başladı. Kral ise yatağının kenarına oturmuş hevesle kağıdın yanmasını seyrediyordu.
Duman dağılınca bir de ne görsün, sandalyenin üzerinde şişmanca ufak bir adam. Kollarını kavuşturup bacaklarını üst üste atmamış mı? Yüzü krala dönük. Sakince oturmakta ve yaban gülünden yapılmış siyah bir pipo tüttürmekteydi. "İşte geldim," dedi. "Evet, görüyorum," diye cevap verdi kral. "İyi ama buraya nasıl geldiniz? Kağıdı yakmamış mıydınız?" diye sordu şişman adam cevap vermek yerine. "Evet, yaktım," diye onayladı kral. "O halde başın dertte demektir. İşte ben de sana yardıma geldim. Ben kral karyolasının kölesiyim. Böyle biri olduğundan hiç haberim yoktu," dedi kral. Babanın da haberi yoktu. Zaten varlığından haberi olsa elinde avucunda ne varsa satmazdı. Şanslıymışsın da bu karyolayı satmamış. Şimdi söyle bakalım ne istiyorsun? Ne istediğimden pek emin değilim, diye cevap verdi kral. Ne istediğimi iyi biliyorum. Benimle evlenecek olan o ihtiyar kadını istemiyorum. Çocuk işi, dedi kral karyolasının kölesi. Tek yapman gereken şey vezire ödediği parayı ona iade edip düğünü iptal etmek. Korkma, sen kralsın. Senin sözün kanun yerine geçer. Elbette, dedi majesteleri. Ama paraya çok ihtiyacım var. Vezir Marie A'nın ödediği parasını geri verirse nasıl geçineceğim? Peh, o iş çocuk oyuncağı, diye cevap verdi adam yine. Elini cebine sokup krala eski moda bir deri para kesesi attı. Bunu yanında tutarsan daima zengin olursun. Çünkü bu cüzdandan her defasında dilediğin kadar 25 sentlik gümüş para çıkarabilirsin. Ne kadar çok para alırsan al, yerine yenisi konacak. Teşekkür ederim, dedi kral şükranla. Bana büyük bir iyilik yaptınız. Artık tüm eşyalarım için yeterince param olacak ve kimseye evlenmeme de gerek kalmayacak. Binlerce kez teşekkür ederim. Lafı bile olmaz, diye cevap verdi adam. Yavaşça piposunu çekip dumanın ay ışığında kıvrılışını seyrederek. Böyle işler çok kolay benim için. Başka bir arzun var mı? Şimdilik başka bir şey yok, dedi kral. Öyleyse gizli bölmeyi kapat lütfen, dedi adam. Kitaptaki diğer sayfalar zamanı gelince işine yarayabilir.
Çocuk yine yatağına çıkıp kimsenin bulmaması için gizli bölmeyi kapattı. Sonra yüzünü misafirine döndü ama kral karyolasının kölesi ortadan kaybolmuştu. "Böyle olacağını biliyordum," dedi majesteleri. "Yine de veda etmeden gitmesine çok üzüldüm." Yüreği hafiflemiş ve içi ferahlamış bir şekilde kral deri para kesesini yastığının altına koydu. Yatağına tekrar kıvrılıp sabaha kadar güzel bir uyku çekti. Gün ağarınca majesteleri tazelenmiş ve dinlenmiş bir şekilde uyandı. İlk iş olarak veziri çağırttı. Haşmetli bir şahsiyet olan vezir o sabah asık suratlı ve mutsuzdu. Ama çocuk bu durumu fark edemeyecek kadar sevinçliydi. Dedi ki, "Karar verdim. Kimseyle evlenmiyorum. Zira büyük bir servete kavuştum. Bu yüzden Kuik kraliçesi tacını giymek için ödediği parayı o ihtiyar kadına geri vermeni emrediyorum. Düğünün iptal olduğunu da ilan et." Bu sözleri işiten vezir titremeye başladı. Çünkü genç kralın yönetimi ele almakta ciddi olduğunu fark etti. Öyle suçlu gözüküyordu ki majesteleri sordu. "Ne oldu? Sorun ne şimdi?" "Efendim," dedi sefil vezir titreyen bir sesle. "Kadına parasını veremem çünkü kaybettim." "Kayıp mı ettin?" diye bağırdı kral, şaşkınlık ve öfke içinde. "Evet majesteleri, dün gece müzayededen sonra evime gidiyordum. Tabii bütün gün bağırıp durmaktan boğazım iyice kurumuş. Kabul etmem de gerekir ki kadın onca parayı benim üstün çabalarım sayesinde verdi. Neyse, boğazım için ilaç almak üzere eczaneye gittim. Ama para torbasını arabamın koltuğunda unutmuşum. Eczaneden çıkınca bir de ne göreyim? Para toz olup uçmuş, hırsız da çoktan kaçmıştı." "Polisi aradın mı peki?" diye sordu kral. "Evet, aradım ama çok uzak. Başka bir mahallede görevdelerdi. Hırsızı arayacaklarına söz verdiler ama bulacaklarına dair hiç ümidim yok." Kral iç geçirdi. "Peki ne yapacağız şimdi?" diye sordu. "Korkarım ki Mary Ann ile evlenmek zorundasınız," diye cevap verdi vezir. "Tabii cellada kadının boynunu kesmesi emrini de verebilirsiniz." "Bu çok büyük haksızlık olur," dedi kral. "Kadına zarar gelmemeli. Sadece parasını vermemiz gerek. Çünkü hiçbir koşulda onunla evlenmeyeceğim."
Şu sözünü ettiğiniz servet ona parasını geri ödeyecek kadar büyük mü? Evet öyle, diye cevap verdi kral. Düşünceli bir şekildeydi. Ama parasını ödememiz epey vakit alacak. Bu görevi sana veriyorum. Kadını buraya çağır. Vezir Mary Ann'ı aramaya koyuldu. Kraliçe olamayacağını ama parasının iade edileceğini öğrenince kadın öfkeden deliye dönmüş. Vezirin kulaklarına şiddetli fiskeler indirmişti. Öyle ki adamın kulaklarının acısı neredeyse bir saat geçmedi. Kadın vezirin peşinden salona giderek bağırarak parasını geri istedi. Ayrıca bir gecelik faizi de talep ediyordu. Vezir paranızı kaybetmiş, dedi çocuk kral. Ama paranızı son kuruşuna kadar kendi cebimden ödeyeceğim. Fakat bozuk para olarak almanız gerekecek paranızı. Fark etmez, dedi kadın. Tekrar kulaklarına uzanmak ister gibi vezire kaşlarını çatarak. Paramın tamamını faiziyle beraber aldığım sürece bozuk para olarak ödenmesinin mahsuru yok. Şimdi söyleyin, param nerede? İşte, dedi kral, para kesesini vezire uzatarak. Gümüş çeyreklikler şeklinde ödenecek paranız. Yalnız tek tek çıkarılması gerekiyor keseden. Ama şüpheniz olmasın, bütün paranızı ve hatta fazlasını alacaksınız. Salonda koltuk olmadığı için vezir bir köşede yere oturup keseden teker teker çıkardığı 25 sentleri saymaya koyuldu. Yaşlı kadın da tam karşısına geçip paraları birer birer teslim aldı. Çok büyük bir paraydı söz konusu olan. 3.900.624 dolar ve 16 sent. Bu paranın 1 dolarlık kağıt paralar şeklinde ödenmesine göre 4 kat daha fazla zaman harcaması gerekiyordu. Kral onları oracıkta bırakıp okula gidiyordu. Sık sık vezirin para sayma işi yarıda kesiliyordu. Çünkü kral ülkeyi doğru düzgün yönetmek için ihtiyacı olan parayı istiyordu. Bu durumun nedeniyle kadının parasının sayılması ve ödenmesi gecikiyordu. Ama zaten uzun sürecek bir işti bu. O yüzden kralın müdahalesi çok da önemli değildi. Kral büyüyüp yetişkin oldu ve zırh ustasının güzel kızıyla evlendi. İki güzel çocukları oldu. Arada sırada saraydaki büyük salona gidiyor ve çocuklarının yaşlıları izlemesine izin veriyorlardı. Saçı başı ağarmış vezir, tek tek 25 sentlik paraları çıkarıp sayıyor ve karşısında yüzü buruş buruş olmuş ihtiyar kadın da aldatılmadığından emin olmak için adamın her hareketini dikkatle izliyordu.
Büyük bir paraydı bu. Tam 3.900.624 dolar ve 16 sentin 25 sentlik bozuk paralar halinde ödenmesi gerekiyordu. Ama kadının parasına dikkat etmeyip kaybetmesinin bedelini böyle ödüyordu vezir. Mariana gelince, o da sırf Quick kraliçesi olup taç giyebilmek için hırsa kapılıp 10 yaşındaki bir çocukla evlenmeye kalkmasının cezasını çekiyordu.